Pandemi ile birlikte en büyük darbeyi alan turizm sektöründe özellikle Akdeniz bölgesinde yüzde elli beş altmış oranında personel kaybı yaşanmıştı. Hayatlarını idame edebilmek için gereken desteği göremeyen personeller tarım ve benzeri farklı sektörlere yönelirken, tesislerde de kalifiye personel sıkıntısı giderek büyüdü. Alanya'da kalifiye personel sıkıntısı gün geçtikçe büyürken, personel bulamayan otelcilerin dört aylık paket programlarla eleman tüccarlarına getirttikleri yabancılarla yola devam etmeye başladıkları ortaya çıktı. OTED Onursal Başkanı Hakan Halit Yeni, Alanya otellerinde artık Türkmen, Kırgız personeller çalışıyor, dedi.
Evet, e, özellikle her defasında açıklıyorum, e, söylüyorum. Yine e, tekrarlamak isterim konuyu. Bazen tekrara düşüyorum ama altını çize çize söylüyorum. Çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim, yüzde altmışlara varan bir kaybımız olduğunu söylemiştim e, sektörde, özellikle Akdeniz bölgesindeki e, personel konusunda. Kalifiye personelimizin yüzde elli beş altmışını kaybettiğimizi söylemiştim. E, bu konu e, giderek de hızlanıyor. Yani hala kaybetmeye devam ediyoruz. Burada işletmecilerin de devletin de elini taşın altına koyması gerektiğini bir kere daha tekrarlıyorum. Özellikle işletmecilerin. Çünkü şu anda yabancı personele, dışarıdan gelen yabancı personele bel bağlamış durumdalar. iki aylık, üç aylık paket programlarıyla bu insanları getiriyorlar. Dışarıdan gelen ya da işte göçmen dediğimiz ya da sığınmacı dediğimiz kişilerle bunu sokaktan toplayıp sokaktan topladıkları insanlarla turizmi kör topal tabiri caizse götürmeye çalışıyorlar. Bu böyle yürümez kardeşim. Ben her zaman söylüyorum. Bunun böyle yürümeyeceğini herkes biliyor. Turizmcisi de biliyor, devletin yetkili organları da biliyor. Bu şekilde bu yürümez. Ancak günü kurtarırız bu şekilde. Elimizdeki kalan personele sahip çıkmamız gerektiği gibi gidenleri de geri döndürmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Özellikle Altit gibi, Alanya'daki işte Antalya'daki Türofet gibi Otelciler Federasyonu ve Otelciler Dernekleri gibi patronlar, daha doğrusu işverenlerimizin bu konuda daha seslerini yükseltmeleri gerektiğini, devletin yetkilileriyle işbirliği yapmaları gerektiğini ve nasıl bu, bu konuyu çözebileceğimizi oturup konuşmaları gerekiyor. Çok geç kaldılar. Bakın otelcilere sesleniyorum buradan. Lütfen şu eleman konusunu çözün. Çünkü önümüzdeki sezonlarda bunun altından kalkamayacağız. Altını çize çize söylüyorum. Ben yıllardır söyledim. Herkes bana dedi ki ya Hakan Bey adam çok adam buluruz. Niye bu kadar efendim e, tepki gösteriyorsunuz? Bakın geldik mi şimdi benim dediğim yere yüzde altmışlara varan bir kaybımız var. Ben bunu beş yıl öncesinden bu yana söylüyordum. Kimse kale almıyordu. Ama şu anda benim dediğim noktaya geldik. Şimdi bir kere daha bir iki yıl sonrasını, bir yıl sonrasını öngörüsünü söylüyorum. İki yıl sonrasında elimizdekilerin neredeyse tamamını, Kalan yüzde ellinin yüzde elli beşini de yüzde yirmisini yirmi beşini daha kaybedeceğiz. Eğer bu kafayla gidersek. Lütfen elemanlarımıza sahip çıkalım ve gidenlerin geriye dönmesi için bir çalışma yapmamız gerekiyor. Bunlara sahip çıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde önümüzdeki sezonda, yani iki bin yirmi üçlerde, yirmi dörtlerde bunun bedelini çok fazla ağır ödeyeceğiz. Çok çok fazla ağır ödeyeceğiz. Bunu özellikle söylemek isterim.